Ne diyorduk ama temiz delirdik.
Birimiz bir bok yedik ama kim?
Yahu eskiler, eskiler, dedelerimiz abdestsiz bebeği emzirmemişler. Sol memesiyle emzirmemiş, sağdan olsun hep bereketli diye.
Kadınların nefes alması günah mıdır? Kadınların nefes almasının günah olup olmadığı Kur'an ve hadislerde geçmediği için kadınların nefes almasında bir sorun yoktur. Nefes almaya devam edebilirler.
İman eden, salih amel işleyen diyor Allah Celle Celaluhu. İman önemli, iman. Allah Celle Celaluhu ne diyor ayette? Kafirlerin diyor yaptıkları iyilikler fırtınada savrulan küllere benzer. İstediği kadar iyi olsun bir kafir. En fazlası cehennemde azabı hafif olur. Unutmayın.